Şah gambiti. Kraker oyuncu istemiyoruz. Biraz sağlam bir oyuncu istiyoruz değerli dostlar ya. Evet, arkadaş güzel oynuyor. Tamam. Tamam değerli dostum, güzel oynuyorsun. Nereye geleyim? Buraya mı geleyim? Buraya, buraya geleyim ya. Tamam değerli dostum, kızma ya. Onu tahmin ettik. Oraya gelirsin dedik. Renk olsun dedik. Uzun rok atarız dedik. Aferin, güzel oynuyorsun. Tebrik ediyoruz. Deminki kraker gibi değilsin yani. Aman abişim dur ya. Korkutma beni. Yani niçin korkutuyorsun ki beni oradan? Peki şuraya geldik. Adam lönk diye kıracak ya. Peki biz kırdık. Yani biz kırdık, adam kırdı. Bir daha kırdık, bir daha kırdı, bir daha kırdık, bir daha kırdı. Yok abicim, sen kır. Sen kırasın. Evet değerli dostumuz güzel oynuyor. Güzel bir G hattımız var. Oyun hareketli, güzel bir oyuna evrilecek gibi görünüyor. Yani şimdi buradan hücum düşünmemiz lazım değerli dostlar. O, o da güzel. O da güzel kardeşim ya. Şimdi o zaman biz şuradan ufaktan çalışmaya başlayalım. G hattından çalışacağız değerli dostlar. Bizim burada üstünlüğümüz burada F ve G hattında. Yani şu fil F yediye bakıyor. Şu fil F dikeyini kapatıyor. Gerekirse kaleyi ya burada duble yapacağız. Yani ya G'de duble yapacağız dedim ama çok sağlam bir yapı kurdu. Ya da F'de, F'ye geleceğiz. Şu sürüşle burayı açacağız. Kale ve şey bakacak. Hangisi daha iyi? Şimdi bu bunu tutuyor. Bu buraya geldik. Vay vay vay. Taktik bir şeyler kaçırmıyor olmayalım.
Taktik bir şeyler kaçırıyor olmayalım. Evet, bunu yapalım değerli dostlar ya. Yani şu F'ten çalışacağız. F'ten püften. F'ten püften hamlelerle. O da şimdi şuraya ikili baskı peşinde ama çok iyi olmaz. Açıkça söyleyeyim, şu şeyi mi düşünüyor? Aa, bir dakika. Bir dakika kardeş. Şuraya gelince ben sen ne eğiliyorsun? Sen ne eğiliyorsun ki? Şuraya gelirsem ne eğiliyorsun? Şuraya gelirsem ne eğiliyorsun? Ha, şu güzel gibi sanki değerli dostlar. Buraya geliyorum, iki ile istiyorum. Kaldırırsa F'e patlatırım. Kaldırmazsa iki ile tutmak zorunda. Amanın, geleyim şuraya. Şu anda net alet istiyoruz. Yani vezirle şuradan tutsa ne oluyor? Abicim o kötü ya. Dedik ya buradan sana şeyle basacağız diye. Kale ve yani şimdi buradan tabii bir kalite alıyoruz da. Yani fille şah deyip kalite alıyoruz da kaleyle alıp açarağa getirsek. Yiğidimiz ne yapacak? Yiğidimiz ne yapacaksın ya? Şuna bir yapıştırayım. Kaliteyi almayalım. Şimdi şuradan mata geleceğim değerli dostlar. Vezir H altı geleceğim. H yediden mat isteyeceğim. Savunabiliyor mu? Tabi burada vezir kazançları da var. Yani kale çarpı fille açarak şah. Vezir gitti, bilemiyorum. Birkaç güzel varyantımız var. Yani şu bile olabilir, renkli bir şey. Kale G altı. Piyonla çarparsa vezirle geliyorum. Buradan fil desteğiyle mat. Aynı şekilde mat oluyor. Abicim vezir verdin ya. Evet, vezir verdiğini gördü değerli dostumuza. Teşekkür ediyoruz. Güzel, cesur bir oyun. Merhabalar değerli dostlar. Birkaç güzel oyun oynayalım bakalım. Vezir gambiti değil de Hint sistemlerine girelim. Aha. Öyle bir şey var mıydı? Bu mu icat etti? Sen mi icat ettin kardeş ya bunu?
Al o zaman bunu da. Al o zaman bunu da. Evet, onu tahmin ettik değerli kardeşim ya. Şuradan şah diyeceğiz. Şah diyeceğiz, bakalım ne yapacaksın. Evet, o zaman da şunu yapacağız. <clears throat> Burada piyadenin ne işi var? Gerçi bizim fili geçici süre felç ediyor ama bir piyade bir piyadedir değerli dostlar. Bakalım rakibimiz ne eyleyecek? Şimdi şu piyadesini istiyoruz. Tutamıyor. Ha, gene böyle bir şey yapabilir belki. Bilmiyorum ki. Ha, şimdi buradan bir de tehdit olduğu için. <coughs> Nasıl tutacak o tehdidi? Evet, bağlantıyı koparttı. İlk oyunu kaybetmeye razı oldu değerli dostlar. Abuk subuk bir piyon sürüşüyle size hemen onu göstereyim. Yani burada böyle bir sürüş yok değerli dostlar. Bu kötü yani. Bir sürü doğru cevabı vardır. Belki benimki de çok doğru cevap değildi. Şu güzel yani de buna bu olmayabilir. Kırıp bayağı bir tempo geride devam ederdi. Hmm. E o zaman ver diyelim. Rakip bağlantıyı koparttı, terk etti dedik ama geri döndü. Şimdi burada tabii şu fili de çıkarız artık. Bir piyonumuz var. Gerek likidasyon. Değerli dostlar, gerekli tabii vezir istendiği için vezirle almak zorundayız. Ne yapıyor, ne yapıyor, ne yapıyor, ne yapıyor, ne yapıyor? Şu atımı çıkalım yoksa file mi öncelik verelim? Bize saldıracak yeri yok. Şuradan fili devreye sokalım. Evet, hemen fil ilenk. Fil ilenk gelelim. Almak zorunda, bize bir taş daha geliştiriyor. Evet. Güzel. Vezirleri de değişelim Ahmet Hocam diyor. Vezirleri de değişelim kardeş. Ya da ben sana bir müddet eziyet etsem, şu fili alsam bir şey olur mu? Şuraya gelsem. Şöyle gelirsin. Aman kır gitsin. Bir piyadeyi kaptık.
Gapı kaptık. Şuradan bunu da değişelim. Artık likidasyon değerli dostlar, görüyorsunuz. Bir piyon öndeyiz ya, böyle oyunlarda, usta oyunlarında, böyle turnuva oyunlarında bir piyon öne geçerler. Tıkır tıkır değişirler. Evet, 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 evet. Bir bakayım. Şimdi tabii burada rok atmak tamamen anlamsız. Piyade veriyoruz. Şuradan bir kere şunu bir çıkalım. Şu C hattını kullanacağız değerli dostlar. C hattı önemli. Bir tempo daha kaybetti. Şuradan nereye gelebiliriz? Buraya gelsek. Bir daha sürecek. Şuraya gelsek C hattını kapatıyoruz. Alsın, geçici olarak kapatalım. Şu atı da atı da durduruyoruz. Gerçi bir piyade fazla değerli dostlar. Kale finaline girersek kazanmak zor olur. Hatta berabere falan filan da olabiliyor. Şuraya geleyim. Hattı bir kere alalım. Hattımızı alalım bir kere. Yani sürüş tabii ki kötü. At A beşe oturur ve zayıflıklara yöneliriz. Yani sürüş kötü de sabit durursa şu atı çözmemiz lazım. Aha, ne yapıyor adam? Aa, buraya oturacak galiba. Çocuğum oraya mı oturacaksın ya? Önce şöyle bir gelelim. Sonra dürtükleyeceğim ki buraya oturmasın. Şurayı tuttum. E dört karesini hemen H altı yapsaydım E dörde oturabilirdi. Oradan buraya baskı yapabilirdi değerli dostlar. Abicim o iyi olmadı senin için ya. Şimdi bana bir sürü zayıflık verdin. Bunların hepsi gider bak bu. B beşti, A üçtü. Nasıl uğraşacaksın sen onlarla? Ne yapacaksın? Bak gidiyor, bir şeyler gidiyor ha. Ha, buraya mı geleceksin? Şuradan şuraya at tutuyor. Şunu istesek, önce bunu istesek sürecek. Peki, peki, peki. Önce bunu bir isteyelim değerli dostlar. Ya sürüyor da. Artık bu solan bahçede bülbüllere yer olmaz diye düşünüyorum. Tabii tabii geçici olarak sürdün tuttun. Şimdi buradan ver desek kalenin birini o tarafa savuştururuz. <clears throat> Ya da hattı alalım değerli dostlar ya. Şu C hattı önemli. Tamam, bunları düşürürüz uğraşsak da. Tamam, burası sağlam. Burası sağlam. Şurayı tutalım. Hani sürdüğümüz zaman şah demesin.
Hop, evet, şimdi birazdan süreceğiz. Atı kötü bir yere ittireceğiz. Peşinen tuttu çocuk ya. Peki ver kardeş. Taşlarını adım adım rakibin kötü yerlere ittiriyoruz. Bizim taşlarımız iyi yerde kalıyor. Temel felsefe bu. Satrançta tabii tehditle geliyor. Koruyarak ne yapalım? İşimize bakalım. Genelde piyonları birbirine tutturacaksınız. Şahla falan çıksaydık buradan şah yiyorduk. Bir tane götürüyordu falan filan. Ha, buradan yaralama şeyleri. Bu lüzumsuz bir hamle. Yani şurada oyun burada dönüyor. Burada oyunu karıştırmak mı istiyorsun? Ne yapıyorsun kardeş ya? Belki taşlarımızı ne demiştik? İyi yerlere koyacağız. Başlayalım. Taşlarımızı şimdi bu dikeyde birleştirebilir miyiz? Pardon, yatayda, ikinci yatayda. Hani şunu sürse anlardım. Bunu sürüp, bunu sürüp, buradan verip, buradan alıp da. Ahana da lahana. Kardeşim sen iyice zayıflattın ya. Mahvettin kendini. Şimdi F ikiye giderim ben. F ikiye mi gideyim? Şuradan kaleyi hmm, şuraya gelsem. Oradan buraya atı da alsam senden ama şu sürüşler bizi yaralayabilir. Şuraya geleyim değerli dostlar. O sürüşler hemen bunu yapması lazım. Yani şu kaleyi buraya indirirsem çok kötü kalır kale. Evet doğru. Yani şuradan beynel atsak olmuyor tabii ki kale bedava gittiği için. Hattı vermeyelim arkadaşa değerli dostlar. Yani bizim kalemiz C hattında kalsın. Evet güzel. Gene de güzel oynuyor rakip yani. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Rakibimiz de güzel oynuyor. Şimdi kaleyi istiyor. Hattı bırakamıyoruz. Şuraya geleceğiz. Atı da buradan keseceğiz. Ya da buraya gelsek ama at buraya geliyor. Evet buraya gelelim. Yani şu at önemli. Hat, hat ve at önemlidir. Şimdi bu şahla gireceğiz. Gerek buradan geçer çıkartma olayımız var. Ha, onu anlayamadım değerli dostum. Kusura bakma. Ben şuradan gelsem zorunlu değiştirsem kazanırım herhalde. Yani önce kaleye basıyorum. Sonra şah şah diyorum. Parti bitiyor diye gördüm. Dört buçuk beş dakikam var. Şuradan bir partiyi bitirivereyim.
Çakito baby diyelim. Alalım. Aa, vay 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 vay. Bak rakip buradan oyun yapıyor bize. Oyun ediyor. Buradan sürecek, buna vuracak falan. Aa, atımı şey diyor. Kaçışın var mı senin orada? Kaçışın yok ki kardeş. Benim kaçışım var. Şuraya geleyim. Geleyim şuraya. Yani at çıkmıyor. Aa, fazla da uzaklaşabiliyor muyum acaba? Şuraya gelsem. Vallahi çocuk ne yaptın ya? Ne yaptın? Ayarımızı bozdun, kimyamızı bozdun çocuk ya. Peki dolaştıralım. Vaktimiz az. Aa, kırıp kırıp piyon alabiliyorduk. Yani önce kırsaydık, sonra şah deseydik, neyse. Olan oldu artık. Bir piyon alıyorduk, bari bunu alalım. Bunu alıp sonra da bir daha dönerekten, tamam abicim bunu alacaksın tabii. Oyun sonunu kötü oynadık. Şuradan at değiştirip kazanabiliriz. Görmez ise gördü. Ha, şuradan atları değiştiririm diyecektim de alayım artık. Şimdi bunu bir daha isteyeceğim. Aa, Beynel'e geldi. Demin kaçırdığımız Beynel'i aldık. Alayım kardeş. Ama kardeş sen çok kötü kaldın burada ya. Üç tane piyade geride kaldın. Bilmiyoruz ki. Oynaman doğru mu? Ne kadar doğru? Hocam diyor ben ona buna bakmam, çırpınırım diyor. Çırpınırdı Karadeniz'e. İyi tamam abicim ya. Gel şöyle. Ha, şuraya gelecek uzun vadede. Buraya gelecek. Oradan buraya zıplayacak. Uzun vadede vay vay vay. Kapat o yolu. Yani bunu artık basit kazanmamız lazım. Tabii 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 tabii. Ne yapıyorsun kardeş? Şuraya mı oturacaksın? Ha, şuraya otururum hocam diyor. Ya oturma desek. Oturma kardeş oraya. Vallahi on tane piyade fazlayız. Abicim o net kayıp ya. Hop, hangi birini yakalayacaksın sen piyadelerin bakayım. Hop. Hop.